Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, iddaalıyım kanalı hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Bugün biraz video atamadım. Biraz geç atıyorum çünkü fazla müsait değilim. Biraz da halsizliğim var. Ondan kaynaklı kendimi toparlayamadım arkadaşlar bir türlü. Saat 5'teki bahisleri yetişenler varsa alabilir. 5.30-6 civarında da devam edecek. 1.75 gibi oranımız var. İsteyenler tercih edebilir. Bugün biliyorsunuz ki sizlere bir taktik videosu göndermiştim, koymuştum. Ve %99.99 kazanç elde edeceğimizi söylemiştim. Görmüş olduğunuz gibi 11 maçın %99.99'u kazanmıştır. Şu gol olmayan maçta da büyük ihtimal ikinci yarı 45'ten sonra artık goller gelmeye başlar. Ama görmüş olduğunuz gibi kazancımıza kazanç elde ettik. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz bir videoyu çekerken bunun araştırmasını yapıp çekiyoruz. Bu da ne kadar büyük bir başarı olduğunu göstermek istedim. Sizlere diğer insanlar gibi bir tane video çekip bir tane maç bulup taktik videosu çekmiyoruz. Görmüş olduğunuz 11 tane maçta %99.99'u başarı elde etmiş olduk. Herkese hayırlı günler.